Rüyalar. Acaba sadece beynimizin ürettiği görüntüler mi, yoksa bize gönderilen gizli mesajlar mı? Bilim insanlarına göre rüyalar, beynimizin gün içinde yaşadıklarını işlemeye çalıştığı bir süreç. Ama bazı araştırmalar, rüyaların duygularımızı düzenlediğini ve bazen geleceğe dair öngörüler içerdiğini gösteriyor. Manevi bakış açısına göre ise rüyalar, insan ruhunun farklı bir boyuta geçişi. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor: Salih rüya, imanın bir parçasıdır. Yani bazı rüyalar, ilahi bir uyarı ya da müve olabilir. Tarihte bunun örnekleri çoktur. Yusuf peygamberin rüyaları, Mısır'da kıtlığın habercisi olmuştu. Beni Salim, gördüğü rüyalarla hayatını değiştiren kararlar aldı. Peki ya bizim rüyalarımız? Kimi zaman düşüşler, kovalamacalar, tanımadığımız yüzler. Belki de bilinçaltımız konuşuyor, belki de bize bir mesaj veriliyor. Bazı alimler rüyaları üçe ayırır. Birinci salih rüya, ilahi mesajı taşıyan temiz rüyalar. İkinci nefsi rüya, günlük düşüncelerimizin yansıması. Üçüncü şeytani rüya, korku ve huzursuzluk veren, insanı endişelendiren rüyalar. Unutmayın, rüyalar her zaman net bir işaret değildir. Ama bazen doğru zamanda, doğru kişiye çok derin bir mesaj verebilir. Peki ya sen? Son gördüğün rüya sana ne anlatmak istiyor olabilir? Yorumlara yaz, birlikte tartışalım.